Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Rana Çiftçi. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar uzun zaman oldu ben video çekmeyeli ama video çekmeyi özlemişim sizlerle birlikte. <clears throat> İşte bayramdı, hastalıktı, şeydi derken bayağı bir ara vermiş oldum böylelikle. Ama kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle paramı alıp geldim. Tabii ki de cüzdan yapacağız. yüz liram var. Şöyle amiguri ipim var arkadaşlar. Belki şunu diyebilirsiniz, sürekli aynı ipleri kullanıyorsunuz. Biraz maddi sıkıntılarımız var. Onları açtıktan sonra inşallah yani e, renklerimizi, tonlarımızı, daha doğrusu ip kalitemi değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir ipe ihtiyacımız var. Amiguri ipi. iki milimlik tığa ihtiyacımız var şu şekilde. Bugün bayağı bir parça çok. Makasa ihtiyacımız var. Ee, aslında çıt çıt kullanacaktım ama çıt çıt bulamadığımdan dolayı şöyle bir düğme buldum arkadaşlar. Onu kullanacağım. Düğmeyi dikmek için ince ipe ve iğneye ihtiyacımız var. Şöyle çiçekler yaptım arkadaşlar. Bunlar daha önce de yapmıştık. Kolay bu çiçekler. Herkesin yapabileceği. Üstünü süslemek için bunlardan var. Ona uygun pembe ipim ve yapraklarını, dallarını yapmamız için de yeşil ipe ihtiyacımız var. Şimdi bütün bunları kenara alıyorum ve ipimle başlıyorum arkadaşlar. Zincir çekerek başlayacağım ve bunu şu şekilde paramızı önümüze alaraktan yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde ilkini sıkıştırıyorum. Ondan sonra sayaraktan başlıyoruz arkadaşlar. Çok da sıkı yapmayalım. Zincirlerimizi zorlanmayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Şöyle bir ölçüyoruz arkadaşlar. Herkesin zincir atma şekli, ipinin kalınlığı falan fark ediyor. O yüzden şöyle bir iki tane daha yapalım arkadaşlar. <clears throat> kırk iki falan olsun, birazcık dışına çıksın. Bir de örgümüze göre değişiyor, herkesin elinden farklı. Buradan bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve hemen şöyle batırıyorum dördüncüye. Bunu zincir şek aman trabzan şeklinde yapacağım arkadaşlar. Siz isterseniz sık iğne şeklinde de yapabilirsiniz. Ben düz trabzan şeklinde yapacağım. Ama evet.
Bazen şeyleri karıştırıyorum arkadaşlar, terimleri. Her birine tek tek batıyoruz şu şekilde. Trabzanlarımı üç kere de oluşturuyorum. Şöyle. Bir tanesini hususi kenar dış tarafta bırakıyorum ki birazdan kenarlarını yaparken zorlanmayalım diye. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz üzere trabzanımızı buraya kadar yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde <clears throat> sıramı tamamladım. Şöyle ikiye katlıyorum ve paramızı şöyle tuttuğumuzda arkadaşlar gördüğünüz üzere yetişmiş oluyor yani. Şöyle yakınlaştırayım. Şu şekilde gördüğünüz üzere paramız içinde rahatlıkla durabiliyor. Kenarından biraz fazlalığı var. O sıkıntı değil. Devam ediyoruz. Şimdi üst kata tekrar trabzan yapacağız da burayı da göstereyim arkadaşlar. iki, üç ve başını doluyoruz. Şuraya değil şuraya batıyoruz arkadaşlar. Yine üçerle trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde hiç zincir falan çekmeden aralara arkadaşlar direkt trabzan yaparaktan ilerliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Bütün her şu deliğimizin içine şuraya yani şunlara arkadaşlar bata bata ilerliyoruz. Bunu ne zamana kadar yapacağız arkadaşlar? Paramızın şuradan şuraya kadar kapatacak şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ben hemen ilerletip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde ilerlettim ve on altı sıra oluştu. Şimdi yapacağımız işlem, paramıza ölçtük, baktık tam oluyor. Şöyle kapattığımızda da arkadaşlar paramız gözükmüyor. Biraz da ütü yapacağız arkadaşlar. Çünkü trabzanı bir gidiş bir geliş şeklini yaptığımızdan dolayı toparlanma yapıyor. Ütü yapacağız en son dikmeden önce. O zaman açılmış olacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde kapandı. Paramızı kenarıya alıyoruz ve şimdi kırk iki tane ilmek yapmıştık. bir, iki, üç. Bu kırk iki ilmekten şuraya kadar olan kısmını arkadaşlar yarım şekilde buraya da iç kısmına da kartlarımızı koyabilmemiz için kartlık öreceğiz. Yani iç kısmına doğru arkadaşlar yapacağım, kıvıracağız bu kısmı. Yarısına kadar ilerleyeceğiz bu şekilde trabzanımızda.
kırk iki tane trabzan oluşturduk. yirmi bir tanesini tekrar oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Üstüne o şekilde ilerleyeceğiz. sekiz sıraya tamamlarız ki yarısı buradan yarısı da diğer taraftan olsun. Çok kolay arkadaşlar bu ördüğümüz cüzdan. Hem örüp hem konuşmak beni biraz zorluyor arkadaşlar. Normalde iş yaparken pek konuşmayı, yani bu tür dikkat isteyen işleri yaparken, sayılı şeyli işleri yaparken konuşmayı sevmiyorum ama burada size anlatmam gerekiyor. O yüzden dolayı bir dakika biraz ilerletmek istiyorum ayrıca konuşaraktan ki yani hiç arada şey zincir falan çekmeden direkt ilerliyoruz. Şu şekilde. Yine aynı üç kere de çekiyoruz. Siz isterseniz dediğim gibi sık iğne de yapabilirsiniz. Aşağı yukarı geldik gibi geldi bana. Yapacağımız yere kadar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ve şu da yirmi bir arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Hemen şuraya değil şuraya batıyoruz. Zincirimiz çünkü bize bir trabzan oluşturmuş oldu. Evet. Bu şekilde arkadaşlar yapmış olduk. Burayı da bu şekilde kapatacağız ve aşağı yukarı şu şekilde yarıya gelinceye kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ben hemen ilerletip bu kısmı geliyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle sekiz sıramızı tamamladık buradan. Şimdi yapacağımız işlem, bir tane zincir çekeceğiz. Çektim çekemedim emin olamadım arkadaşlar. Şu şekilde evet çekmişim. Hemen bir miktar ip bırakaraktan burayı kesiyoruz. Şöyle yaptığımızda burası şura, şöyle olacak arkadaşlar. Buraya da kartlarımızı koyabilelim diye. Şimdi ise diğer taraftan yine aynı şekilde uzatma yapacağız arkadaşlar.
Yapabiliyor mu?
Evet arkadaşlar, böylelikle oğlumun sesini de duymuş oldunuz. Ona sessiz olmasını söyledik. Hasta olduğu için yanımda yatıyor biraz. Şöyle bir tane zincir çektim ve şu köşeden başlıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde yirmi bir tane trabzan oluşturacağız. Şöyle ilk trabzanımızı oluşturan bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Hemen şöyle yapmış olduğumuz yerlerden arkadaşlar yirmi bir tane oluşturacağız.
Bunları daha önceden size söylemiştim. Mutlaka bir tanesini dışarıya doğru bırakalım. Bunları kullanacağız diye. Bu şekilde oluşturuyoruz. Hiç kesme yapmadan yirmi bir zincirle başlayıp üstüne, yani şuradan başladığımızı düşünerekten yirmi bir zincir yapıp üstüne sekiz sıra yapıp üstüne bir yirmi bir daha çıkıp bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Ben tam emin olamadığım için hani ilk defa yaptığımızdan dolayı bir parçayı bitirip sonra diğer tarafa geçmeyi tercih ettim ben arkadaşlar. Siz ama dediğim gibi burada gördük yirmi bir zincirle başlanılabileceğini. Biz kırk iki zincirle büyük kareyle başlamış olduk.
Yapıyor mu?
Evet, yapıyorum annem. Sen ses yapma, ben burada yapayım. Bitmedi. Az kaldı.
Bak şu şu kalmış, gördün mü? Değil mi?
Evet arkadaşlar, normalde oğlum ya anneannesgilde olurdu ben video çekerken ya da uyuyor olurdu. Bugün hasta olduğu için mecburen birlikte video çekmek durumunda kaldık. Böylelikle bize müdahale etmiş oldu. yirmi bir tane trabzanımızı oluşturduk. Kusura bakmayın yani. Diyorum ya böyle yani çocuk oldu mu işin rengi değişiyor. Her şey bize <laughs> karışmak istiyor. Bu şekilde oluyor. yirmi bir tane yaptık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Yine üç zincir çekiyoruz. yirmi bir trabzanımıza devam ediyoruz bu kısımda olduğu gibi arkadaşlar. sekiz sırayı da oluşturuyorum. Ütülüyorum ve geliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, bu şekilde ördüm, ütüledim ve geldim. Şimdi yapacağımız işlem dikim işlemi. Bu şekilde katlıyoruz ve iğnemize taktım. İpimiz yine aynı renginden. Bu şekilde şuradan başlıyorum arkadaşlar. Normal düz dikiş yapacağım arkadaşlar. Herhangi bir farklılık, bir değişiklik bir şey yok. Şöyle iç kısma doğru çektiriyorum ve sıralar birbirini örtece, örtüşecek şekilde dikiyorum şu şekilde. Gördüğünüz üzere çok da belli olmuyor. Bu şekilde.
Ve buradan kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buraya kadar geldim. Makasımıza kesiyoruz. Diğer tarafta aynı şekilde yapacağımız için arkadaşlar burası sadece bu tarafı göstereceğim. Diğer tarafı da dikip vereceğim kendim. Yine aynı şekilde düğümümü alıyorum. Bu sefer de alt kısmını dikeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu iç kısma doğru ittiriyorum. Başlangıçları sıkı olsun diye iki kere yapıyorum, sıkılamış oluyorum. Şu şekilde birbirlerine dikiyorum normal düz bir şekilde. Yapılışı gayet kolay arkadaşlar. Elimizden geldiğince sadece şu sıralarımızın birbiriyle örtüşmesini sağlayalım. Onun dışında da dikkat edeceğimiz bir şey yok. Bu iğnenin yapısı biraz farklıymış. Bu iğneyi yeni aldım ben. Ama dikiş için gayet güzel oldu bence. Diğerlerinin uçları takılıyordu. Bunun ucunu sevdim. Daha böyle batıcı değil de hani daha keskin değil de daha yumuşak arkadaşlar. Dikmemiz kolay oldu. Şöyle baktığımızda iki, aynen. Diğer tarafta şöyle. Araya zaten biraz boşluk vereceğiz ki kartlarımız şeylerimiz sığabilsin. Bu da demek oluyor ki sıralarımız birbiriyle tam örtüşmemiş oluyor. Ki şurada biraz katlanma payı olduğundan. Evet, köşeye geldik. Köşeyi de şuradan şöyle düz bir hiza gibi düğüm oldu. Köşeyi de yine sabitliyorum, sıkılıyorum.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da böyle tamamlıyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikim işlemini tamamladım. Bu şekilde oldu. Sadece üstünün süs kısmı kaldı. Paramızı böyle koyabiliyoruz. Şuraya da kimlik kartımızı sığabileceğini göstereyim dedim. Yani bildiğiniz kimliğimiz. Ve bir tane de kredi kartı koydum buraya. Şu şekilde. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Kullanışlı bir şekilde oldu. Daha yeni gösterirken şurayı dikmişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arayı açık bırakacağız. Şura şu kısmı dikeceğiz. Şimdi yapacağımız işlem, ben bu kısmını, bana burası gibi geliyor. Ben burayı ön kısım olarak kullanmayı düşündüğümden önce zincirimizi çekelim. Bir tane. Şu kısım açma yapmasın diye arkadaşlar şuradan şuraya bir tane kapama için yer yapacağım. Şu şekilde bir, iki, üç kartım çıkıyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane yaptım. Bir bakalım. Bunların hepsi çıkmak istiyorlar. <laughs> Şu şekilde birkaç tane daha yapayım. Şöyle bir, iki ve başlangıç yerimize tekrar kapatıyoruz arkadaşlar. Makasımızla da kesiyoruz. Burası tamam. Buna denk gelecek yere şu düğmemizi şu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Üstünün süsleme kısmına geçmiş olduk şimdi. Şuradan gerçi iç kısımdan batıran iğnemizi, damız düğümlük belli olmasın. Şu şekilde Bir türlü olmadı arkadaşlar. Tövbe. Evet arkadaşlar, bu iğne beni bayağı bir zorladı şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuzu tamamladık. Yaptığımız işlem bu, çiçeklerimizi oluşturduk. Düğmemi diktim buraya arkadaşlar. Gayet de kullanışlı oldu bence. Şuraya paramızı koyuyoruz. Buraya da kartlarımızı bu şekilde. Gayet de güzel oldu. Hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Hayırlı günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca Instagram'da da yine Ayşe Rana Çiftçi şeklinde beni arattırdığınızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı günler.